Aldın geldin beni koca şehre. Tanımayıp bilmediğim bir yere. Garipsedim dedim sana kaç kere. Ben burada ne derim? Yozgat'a götür. Bilirim evladım, düşkünsün bana. Hakkım helal öte dünyada sana. Gözümü dikmişim Yozgat'tan yana. Gel yıkma hatırım, koyume götür. Anan öldü iptisinde zorlandım. Koca eve sığamadım darlandım. Yata yata turşu gibi barlandım. Olmadan kötürüm Yozgat'a götür. Zaten huysuz bir adamın tekiyim. Ne canımı ne canını sıkayım. Gönül korsam babalını çekeyim. Baktıkça batarım. Koyuma götür. Yelkinince çocuklara kızıyorum. Alışılmış düzenini bozuyorum. Kaharlanıp eşini de üzüyorum. Kendime yeterim. Yozgat'a götür. Konu komşu fit veriyor geline. Defeyle kız çekip gitsin yoluna. Gerçi uymaz arsızların diline. Baykuştan beterim. Koyuma götür. Camiden tanıdım 3-5 ihtiyar. Pek kafam sarmadı hep ayrı diyar. Ben anca olurum orada bahtiyar. Derde dert katarım. Yozgat'a götür. Burada millet servet verir süslenir. Tuhaf tuhaf yiyecekle beslenir. Memleket toprağı bana seslenir. Kavelim kaderim koyuma götür. Selam versen garip garip bakarlar. Hatır gönül yıkar yüzlü çıkarlar. Üsbellesen camız gibi kakarlar. Daraldı satırım. Yozgat'a götür. Çok şükür tarla var. Çoğu ekenek. 3-5 tavuk olsa bir tane inek. Toros alam diyorum kırmızı binek. Geçinip giderim. Koyuma götür. Ferguson duruyor. Takım taklavat. Bahçeden de epey çıkar zerzevat. Evlenirim denk gelirse bir dulavrat. Yalnız da yatarım. Koyuma götür. Bağrı yanık olur yaşlı babalar. Çocuk gibi ağlamaya çabalar. Garip gönlüm gurbet elde yalpalar. Bol dua ederim. Yozgat'a götür. Artmadan kederim koyuma götür. Koyuma götür.